Peki. Yani böyle sessiz sessiz durmaya gerek yok. Nasıl bant bu?
Tamam. Kendinizi tanıtarak başlayın bence.
<laughs> Tamam. Peki. Benim adım Tolga Güngör. Coca-Cola'da Avrasya Afrika Grup Ofisi'nde resmi ilişkiler müdürü olarak çalışıyorum. 10 yok 22 yıllık kiracıyım. Tecrübeli bir kiracıyım. İlknur Hanım'la sanıyorum bir 5 yıla yakın tanışıyoruz. Kendisini bir arkadaşımdan duydum doğrusunu isterseniz. Arkadaşım çok överek anlatmıştı. Ev satın alma sürecinde kendilerine yardımcı olmuş. Hatta sanki kendine ev arar gibi ev aradığını, olmadık zahmetlere katlandığını ve onları çok mutlu ettiğini falan söyleyerek beni aramıştı. Ben de bunun üzerine telefon ettim. Çünkü benim hayatımda ev arıyorum sürekli yaşanan bir süreçtir. Yani hiç bitmedi o ev arıyorum. Bazen memnuniyetsizlikten oldu, bazen mecburiyetten oldu, bazen daha hoş bir opsiyon söz konusu için olduğu için oldu. Hatta yani camlar kirlendi gibi komik sebeplerden bile oldu. Dolayısıyla yani o camlar kirlendi mobilyalar eve çıkmak için kendi aramızda uydurduğumuz bir şeydi ama oldu. Yani tanışır tanışmaz fark biraz belli oluyor zaten. Çünkü karşınızdaki insanın sizinle nasıl ilgilendiğini, söylediğiniz şeyleri ne kadar ciddiye aldığını vesaire görmeniz önemli. O zaten iki kişi arasında, yani servis veren ve servis alanın arasındaki güveni tesis etmek açısından da önemli. Biz kendisiyle Acıbadem'de bir ofiste tanıştık. O zaman orada çalışıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Ve ben bir evde ne aradığımı, neyin beni mutlu edeceğini anlattığımda çok uzun bir zamandır ki dediğim gibi bu konuda çok tecrübeliyim. Maalesef, genellikle de bu bir maalesef, bir emlak danışmanı araya girmeden ev bulamıyorsunuz. Ve aldığınız hizmet sadece diğer bir emlakçıdan anahtar almak olunca o insanın asabını bozuyor. Ama bu durumda gerçekten de anlattıklarımı dinleyen, bana benim bile sorulabileceğini tahmin etmediğim sorular soran biriyle karşılaştım ve bu ümit verici bir şeydi gerçekten. Ben ev aramaya başladığımda aslında o dönem o baktığım semtlerde ne kadar kiralık varsa hepsini bilirim. Ama İlknur Hanım gerçekten Yani tam size göre diyerek bana evler gösterdi. Ama o tam size göre her zaman karşıma çıkan hani çocuk kandırmaya şeker tam size göre değildi. Gerçekten tam bana göre evlerdi bunlar. Bir tanesine tutmaya karar verdim. O süreçte çok yardımcı oldu bana sağ olsun. Son derece açık davrandı, son derece iyi niyetli davrandı. Ev sahibiyle kurulan ilişki açısından çok iyi niyetli ve doğru davrandı. Ama beni esas etkileyen ve ondan beridir sürekli olarak her ihtiyacımda ona koşmama sebep olan, her bana kime gideyim diye sorana kendisinin telefonunu vermeme sebep olan şey, mukavele imzalandıktan sonra ben tamam artık burada rahatım ve oturuyorum diyene kadar bizi yalnız hiç bırakmadı. Bu çok önemli bir şey gerçekten. Yani bu bence aslında bir emlak danışmanının verdiği hizmetin en önemli parçası. Çünkü genellikle şöyle oluyor. Siz evi tutup sözleşmeyi alıp evin anahtarını teslim aldığınızda yapayalnız kalıyorsunuz. Halbuki evle ilgili bilmek gereken çok şey var. Ters gitmesi ihtimali olan çok şey var. Ve onları çözmekte de kimse size yardım edemiyor. Çünkü mesela siz hiç duydunuz mu ki eski kiracıdan posta kutusu anahtarı geldiğini? Hiç gelmez. O posta kutusu anahtarını yerler. Niye bilmiyorum. Herhalde yemeğini yapıyorlar yani. Ya da hani ne nereden açılıyor, ne nereden kapanıyor, ne nasıl çalışıyor, bu çalışmıyor gibi şeyler söz konusu olduğu zaman hep yanımdaydı. Ve bu çok önemli bir şey gerçekten. Ve ben o zaman çok memnun kaldım ve o aslında bir böyle nasıl diyeyim hoş bir ortaklığın da başlangıcı oldu. Çünkü ben sonra 3 kere taşındım, her seferinde kendisine telefon ettim. Ve yine bana gerçekten harika evler buldu. Yani hayatımda oturduğum en güzel evleri bana İlknur Hanım buldu. Öyle söyleyeyim. Ve hep o yani hiçbir şüphe olmadan yaklaştım eve her seferinde. Ve ondan sonra da yani sürekli yokladı, iyi misiniz diye sordu, memnun musunuz diye sordu. Bunlar önemli şeyler. En sonunda anneme bir ev aldık. O sırada beni bir arkadaşına yönlendirdi. Oradan da çok memnun kaldık. Ama ben sadece İlknur Hanım bilirim yani bundan sonra şahsen. Çünkü yani sadece kendi verdiği hizmet değil, bize bulduğu hizmet de gerçekten çok iyi çıktı. Onun için yani hayat boyunca ben bir ev alıp da oturana kadar benimle uğraşmak zorunda kalacakmış gibi gözüküyor. Yani bizim tanışma hikayemiz böyle.
Peki etki çevrenize öneriyor musunuz?
Tabii ki yani İlknur Hanım sık sık telefon alıyor diye düşünüyorum benim arkadaşlarımdan. Çünkü ne zaman biri bana kiminle çalışayım diye sorsa hemen İlknur Hanım'ı söylüyorum. Başka da hiç kimseyi söylemem zaten. Şöyle, gerçekten 18 kere taşındım ben. Bunlar genellikle yani bir yıl arayla oldu. Şanssızlıktı çoğu ama yani oldu işte, yapacak bir şey yok. Onun için arkadaşlarım güler bana yani bu taşınma meselesinden dolayı.
Öyle insanlarla karşılaştım ki bu ev arama sürecinde inanamazsınız. Yani şöyle söyleyeyim, yüksek inşaat mühendisi bir arkadaşımla beraber ev bakıyoruz. Yüksek inşaat mühendisi. Bizi oraya götüren emlak danışmanı diyeyim, hadi. Arka odada bir kolon böyle küf kaplı. Bayağı Roquefort peyniri gibi yani kolon. Arkadaşım diyor ki bu ne? Adam diyor ki boya yapmışlar. Yaş boya kusmuş. <laughs> Arkadaşım diyor ki beyefendi ben yüksek inşaat mühendisiyim, bu da küf. Adam diyor ki yok yok boya. <laughs> Yani böyle şeyler bile yaşamışlığım var. Ev diye bana gösterilen deliklerden zor kaçmışlığım var. Yani korkunç ev sahipleriyle karşılaşıp sefil olmuşluğum var. Bir sürü şey var. Ama dediğim gibi son 5 yıldır hiç böyle şeyler gelmedi başıma. Sağ olsun İlknur Hanım bunları benim için hallediyor. Ben sadece keyifli oturuyorum.
Peki çok fazla taşındığınız için dolayısıyla tecrübelisiniz tabii kiracılıkta ama sonuçta hani ev kiralamanın bir yer kiraladığımız zaman bunun bir hizmet bedeli var.
Evet. Evet.
Bunu biliyorsunuz tabii ki.
Tabii.
İlknur Hanım'la ilk çalışmaya başladığınız zaman bizim bir sözleşmemiz var ve bunun imzalanması gerekiyor. Aynı zamanda hizmet bedelimiz var. Bunlarla ilgili kafanızda herhangi bir soru işareti oldu mu? Biraz düşürmeye çalışsam acaba bununla ilgili şöyle bir itirazda bulunsam, bulundunuz ve karşısında nasıl bir cevap aldınız?
Şimdi şöyle söyleyeyim, biraz önce söyledim, ben Coca-Cola Resmi İlişkiler Müdürü olarak çalışıyorum.
Böyle şeyler oldu mu?
Dolayısıyla bu regülasyon, kural vesaire gibi şeyler bizim için de kritik, çok kritik hatta. Yani herkes her kurala uysaydı, her yazılı şey yapılsaydı çok daha güzel bir dünyada yaşıyor olurduk zaten. Bir kural var. Yıllık kiranın %12'sini emlak komisyoncusu hizmet bedeli olarak alır. Bunun tartışılacak bir tarafı yok. Yani bazen kira çok yüksek olduğu için o da çok yüksek oluyor. O zaman şey diyebilirsiniz. Yani ben bunu takside yapabilir miyim? Kabul eder mi? Onun sorunu. Etmezse yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Yani şikayet etme hakkınız da yok. İşte ne bileyim bunda bir iskonto yapılabilir mi vesaire, bunlar konuşuluyor. Halk arasında bu hizmet, ya bir de şöyle bir şey var. Aldığım hizmet öyle bir hizmet ki ben bunu gönül rahatlığıyla veriyorum. Çünkü sonuçta dediğim gibi hiç yalnız kalmıyorum ben. Yani ev sahibiyle hiç yalnız kalmıyorum. Ne bileyim kendi başıma bir şeyleri çözmek zorunda kalmıyorum. Yani anneme ev aldığımızda sağ olsun arkadaşlar O kadar yardımcı oldular ki annem beni değil onları dinlemeye başladı. Öyle söyleyeyim size. Hatta bir yavaştan gıcık etmeye de başladı. Anneme diyorum ki şöyle bir şey yapalım bu evle ilgili. Diyor ki Zafer Bey'e soralım ondan sonra yaparız. Allah ya ben oğlum benim Zafer Bey değil falan ama yok ben annemi ikna edemez oldum bir noktadan sonra. Öyle bir hizmet aldığınız zaman onun karşılığını vermek içinizi yakmıyor. Ama dediğim gibi yani güler yüz yok. Kendinizi asla güvende hissetmiyorsunuz. Tek yaptığı şey bir ev sahibiyle anlaşmak, o evin ilanını internet sitesine koymak. Sonra da siz görmek istediğiniz zaman bin bir rica, bin bir zahmetle o evi size göstermek olduğu zaman insanın, o zaman işte o parayı vermeye gocunuyor insanlar. Ve ben haksız olduklarını düşünmüyorum. Yani tabii bu birazcık şeyle ilgili bir şey. Yaşadıkça, yaptıkça insan tecrübeleniyor ve ona göre davranmaya başlıyor. Ben artık hayatta gitmiyorum o mahalle arası emlakçılara. Yapmam yani. Çünkü o evi yani arkadaşının arkadaşının arkadaşından kiralıyor olma ihtimalim de var benim. Dolayısıyla bütün bir gün boyunca anahtar peşinde koşmuşluğum da var. Yani ay şu arkadaşlarmış anahtar oraya hop oradan oraya gitmiş anahtar, ay oradan oraya gitmiş anahtar, kapıyı omuzlayıp girsek daha iyi yani. Ama şöyle şeyler maalesef oluyor. Maalesef oluyor.
Peki Remax markası sizin için ne ifade ediyor diye sorsam?
Şimdi şöyle söyleyeyim, Remax markası benim için çok fazla bir şey ifade etmiyor doğrusunu isterseniz. Çünkü sizin işinizde olması gereken zaten kişilerin biraz markanın önüne çıkması gerekiyor. Benim şu ana kadar Remax'tan tanıştığım 3 kişi var. Bunlardan 2 tanesinin gerçekten markayı çok doğru, iyi taşıdığını söyleyebilirim. Yani henüz şöyle bir algım yok. Remax'ta çalışıyorsa, Remax'te ya da işte çalışıyorsa tamamdır. Yani şöyle bir algı oluşmadı bende yani. Bu şişenin içindeyse iyidir gibi bir algı yok. Bende bununla ilgili böyle bir algı var. Ama henüz sizin markanızla ilgili böyle bir algı yok. Ama eğer herkes böyle çalışıyorsa, ya umarım öyledir. İnanılmaz bir şeydir eğer öyleyse de. Ama lütfen öyle olmaya çalışın. O zaman gerçekten yavaş yavaş önünüzde durulmaz marka olarak eğer verdiğiniz hizmet böyle bir hizmetse genellikle yani. Çünkü ben yani sadece sizden, yani sizin kanalınızda ev kiralamakla kalmadım, ev sattım ve ev aldım. Hem de çok kısa bir zaman içerisinde. Dolayısıyla yani ev fiyatının ve fiyat biçilmesinde gösterdiğiniz profesyonellik de çok müthişti. Sonra biz ev ararken bizi sahiplenmeniz de işte değil mi? Annem beni bayağı sildi o dönemde.
O dönemdeki yapılan işler, işte ev kiralarken hiçbir zaman İlknur Hanım beni "İlknur Hanım bu ev ne ya" dediğim bir yere götürmedi yani. Şey konusunda çok kibardır, çok incedir sağ olsun. Ben böyle bir ev gördüm, işte ilanı var, oraya bakabilir miyiz diye sorduğumda arzu ediyorsanız tabii ama orası şöyle şöyle bir yerdir der mesela. Ama ben yine de ısrar edersem gidip bakarız, sonra güleriz beraber. Çünkü genellikle gülünesi yerler çıkar. Ama sağ olsun mesela yani işte buraya bakarken başka bir semtte bir ev görmüştüm. Evin içi falan çok güzel gözüküyordu. Sordum kendisine. Orada dedi 6 ay sonra tekrar ev bakarız biz. Anladım ben mesajı. Vazgeçtim. Yani onlar da beni sağ olsun tanıdı da onun için çok içim rahat.
Danışman gibi yaklaştığını hissettiriyor dolayısıyla.
Tabii tabii her anlamda. Yani
Portföy portföy gezmenize gerek kalmadan gezmişsiniz gibi sizi bilgilendirebiliyor olması.
kesinlikle. Kesinlikle. Yani bir kere aslında o çok önemli tabii sizin mesleğinizde. Yani bir kere karşınızdakinin neye ihtiyacı olduğunu, nasıl öncelikleri olduğunu anladıktan sonra ona uymayacak, ne kadar güzel olursa olsun evin içi ona uymayacak bir semte de götürmemek gerekir. Çünkü o sonradan mutsuz ediyor insanı yani.
Kesinlikle.
Böyle bir şey var.
Doğru. Peki, çok teşekkür ediyorum. Genel olarak ekleyeceğiniz başka bir şey var mı? Sizin vermek istediğiniz bir mesaj varsa sınıftakilere o mesajı da almak isteriz.
Yok, ben verebildiğim kadar mesaj verdim arada diye düşünüyorum. Şişeyi gösterdim filan. <laughs>
<laughs> Dolayısıyla kiralamalar bizde aslında çok çok önemlidir. Daha düzenli bir gelire dönüşmesi için kazancın aslında çok önemlidir ama genellikle satıcıya daha fazla odaklanıp satış tarafından bir anda daha büyük meblağlar kazanmayı hedefler kişiler. Biz de bunun olmamasını istiyoruz. Her işe aynı anlamda özen gösterilmesini tercih ediyoruz.
Yani bir de şöyle bir şey oldu da kesin bakın. Yani eğer bir adama bir ev kiralarsanız ve orada hizmetinizden memnun kalırsa ve sonra bu tekrarlanırsa bir gün bir ev alacak olduğunda başka kimseye gitmez. Buna emin olabilirsiniz yani.
Evet, doğru.
Hani gidip şu proje bu proje filan gibi bir şey olduğu zaman belki böyle bir şey olmaz ama gidip hani bir ne bileyim bir mahalle arası vesaire ya da sizin bölgenizden bir yerden bir ev bakıyorsa ki yani ben ilk dönemden önce iki defa şurada ev var mıdır, böyle bir yerden ev almak istiyoruz diye aradım. Anneme İstanbul'dan ev aradık. Normalde İlknur Hanım'ın bölgesi olmayan yerleri gezdirdi sağ olsun. Ve dediğim gibi hani başka biriyle böyle bir şey asla yapmam bir daha ama İlknur Hanım beni tabii bana ev kiralayarak tavladı. <laughs> Yani sonuç olarak onun için de şu anda eğer bir gün bir ev alacak olursam başka kimseden almayacağım için bir müşteri kazanmış oldu ve etrafındaki herkes de ev alacağı zaman onu arıyorlar.
Çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz Tolga Bey.
Ben teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim.